Bu ülkenin kıymetli insanlarını, yüce milletinin, Türk milletinin, bu ülkenin seçmenlerinin pek çok şeyi hak ettiğini ve bunlara kavuşamadığını söyleyip duruyoruz. Ve kavuşacaktır da. Beklentilerinizi yükseltin, talep edin bunu. Hep söylediğim şey, kimi yönettiğiyle değil, nasıl yönettiğiyle ilgilenmek gerekir. Nasıl yönettiği önemli. Bakın bütün bu sıkıntılardan bahsederken onları anlamak, hissetmek. Shakespeare diyor ki hissedemediğin bir şeyi anlayamazsın. Mevlana da diyor ki garibin hikayesini dinlemek için yine bir garip kulağa gerekir. Efendim bizden sonra Aşk, Mantık, İntikam var yeni bölümüyle. Gülbin Tosun'a hafta sonu başarılar dilerim. Diziden sonra da bu gece biliyorsunuz Orta Sayfa gecesi yirmi üç otuzda. Hafta sonu iyi geçsin. Ee, gelecek hafta görüşmek üzere efendim.
Kuzusuna kurduna.